Merhaba arkadaşlar. R harfini konuşamayınca böyle oluyor.
Ne yapayım?
Merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Kanalıma hoş geldiniz. Ayşeniniz geldi. Malum kış geldi arkadaşlar. Ben de böyle video çekiyorum işte sizin için. Polarlar giyildi mi? He, bu poları annemin zoruyla aldım. Bir dakika göstereceğim size. Böyle bir polar. Kedim poların üstünde yatmayı çok seviyor. <laughs> Ve o yüzden yere koymuştum. Annem de yerden almış hani falan. Bugünkü videomda soru cevaplayacağım.
Vay canına!
Benim hakkımda her şeyi çok merak ediyormuşsunuz ve çok böyle merak edilen bir insan olduğumdan dolayı, hayatımı didik didik ettiğinizden dolayı böyle bir YouTube videosu çekeyim dedim. Soru cevaplayacağım. Bu sorular cevapladım bir videosunun devamı olan sorular cevapladım iki videosu.
Vallahi baba. Biz bu bilgiyle ne yapsak ya? Bir şeyler yapalım biz bu bilgiyle.
Çok şımarıyorum. Arkadaşlar bu arada videoya başlamadan önce ben üyeliklerimi yeniden açtım. İsterseniz üyem olabilirsiniz. Ayrıca bir şeylerden konuşacağım. Ben ajanda aldım. Bu benim 2022 yani ilk ajandamdı arkadaşlar. Ama sonuna kadar bitiremedim. Hatta bakalım kaçıncı aya kadar yapmışım. En son mesela 21 Salı Haziran'a kadar yazmışım arkadaşlar. 21 Haziran'a kadar yazmışım 2022 ajandamı. Neyse isterseniz bunu size gösterebilirim. Tabii fazla detaya inmeden ki bir sürü detay yazıyor. Yani hangisini göstereceğim. Neyse belki uzaktan gösteririm. Belki bulanık gösteririm. Her neyse bence merak etmeyeceksiniz. Bence merak etmeyeceksiniz ve bunun hakkında yazmayacaksınız bile. Çünkü hiç yorum olmuyor videolarımda. Beni çok üzüyorsunuz. Sonra bunlar benim defterlerim. 2024. Sese bak. Sese bak. Bu ses benden çıkmadı. <laughs> Yanında arkadaşlar mat notebook'tan aldım. Yanında böyle küçük çok şirin defterler veriyor. Sanırım bundan bende bir tane daha var bu defterlerden. Aynen bilmiyorum nerede. Neyse bulamadım. Böyle şirin defterler hediye gönderiyor yanında. Onun dışında bunu almıştım. Ama bunu mat notebook'tan değil arkadaşlar. Bu benim aldığım ilk noktalı defter. Böyle göstereyim. Favorim de bu sayfa. Favorim bu sayfa. Çünkü bunda resimler var, sticker gibi. Bundan dolayı. 2000 Aralık defterim bu henüz. Ocak'ta da belki devam ederim. Bu defteri bitirmek istiyorum. Sonra bu Mat Notebook'tan bu haftalık bir ajanda arkadaşlar. Böyle. Bir de bu günlük ajanda arkadaşlar. Yanlışlıkla günlük ajanda aldım kendime. Ve çok böyle şey kaliteli evet ama boş yeri çok oluyor günlük ajandanın. Bu yüzden hani yanlışlıkla aldım dedim. Haftalıkta hani hemen yazarsın, doldurursun falan ama Günlük çok uzun oluyor boş yeri. Ben de artık resim çizer onu yapıştırırım. O günle alakalı kısaca yani ne yaptıysam artık. Bu da noktalı defter arkadaşlar. Bunun gibi bir noktalı defter. Burada Daily Journal yazıyor bu arada. Bu da noktalı bir defter. Sanki çok güzel görüyormuşsunuz gibi gösteriyorum. Neyse böyle hoşuma gitti aldım. Bu lila diye aldım ama mor, mor diye aldım ama daha çok maviye benziyor sanki. Önünde de stay positive yazıyor. Yani pozitif kal. Evet, mükemmel İngilizcemle size aydınlattım şu an. Neyse, defterimi de gösterdiğime göre videomuza geçebiliriz. 4 dakika sonra 5. dakikamıza girdik. Şimdi normalde arkadaşlar ben her videomda 4 tane soru cevaplıyorum. Önceki videom şu an 550 falan görüntülendi. Her neyse önemli değil. Zamanla görüntülenir inşallah diyelim ve normalde bu videomda da 4 tane soru cevaplayacaktım. Zaten 4 tane soru cevaplayacağım. Ama sırasına göre gidecektim normalde ama buradaki 2 tane sorunun üzerine roman yazabilirim yani. O derece olduğundan dolayıdır ki sırasına göre gitmeyeceğim. Üzerine konuşabileceğim konu olan bir tane soruyu şimdi cevaplayacağım. Sonra diğerini de diğer videoya bırakacağım. Neyse biraz karışık oldu. Yani şöyle, şu an 4 tane soru var önümde ama sırasına göre gitmeyeceğim. Çünkü önümdeki 4 tane sorudan konuşulacak konu yok. Yani hiç doğru düzgün konuşulacak konu yok. Ama diğer bıraktığım 4 tane soruda 2 tane konuşulacak çok güzel konu var. Yani bundan dolayı bir soruyu diğer videoya bırakacağım. Bir tanesini okumayacağım şu an. Yani cevaplamayacağım. Böyle başlıyor arkadaşlar. Arkadaşlar!
Bağırma lan milletin içinde!
Arkadaşım Mehmet var. Hatta önceki videomda da benden bahsettim mi bilseydim soru sorardım falan dedi. Ben de dedim ki eğer hızlı konuşuyorsam kusura bakma, kusura bakmayın. O soruları bana sorun demedim dedim. Hani isminden de bahsetmedim dedim. Çünkü ben bu soruları internetten buldum dedim. Ha, bir sonraki sorumuz. Feminizm, yani bir sonraki diyorum ama bu videoda sormak. Bu soruyu da bana kimse sormadı. Ne oluyorsun? İnternetten buldum ve bu videoda cevaplamak istediğim sorumuza gelelim. Arkadaşlar şimdi feministlik bence kadında da olur, erkekte de olur. Yani feministliği bence çok böyle kadınlara özgü bir şeymiş gibi düşünüyorlar ve feminist kadın falan diyorlar ve erkek düşmanlığı feministliktir falan diyorlar. Bence değil. Güzel gözüküyor muyum? Evet gözüküyorum. Tamam, taş gibiyim, Türk gibiyim.
Tütü maşallah. Maşallah. 40 kere maşallah. Maşallah.
Çok hızlı konuşuyorum. Umarım beni anlıyorsunuzdur.
Anlıyorum.
Şey düşünüyorum feministlikle alakalı. Hani böyle düşünüyorlar. Bence feminist kadında da olur, erkekte de olur. Feministlik bir eşitliktir arkadaşlar.
Eşit olma durumu. Yani kadına nasıl davranıyorlarsa erkeğe de öyle davranmaları gerektiği bir konudur feministlik. Veya hani ayrımcılık yapmamak demektir feminizmlik bence. Ama bazıları çok böyle değişik şeyler düşünüyor. Mesela erkekler koltuk altlarında erkeklerin tüyü oluyor ya, hani bacaklı kıllı kıllı falan geziyorlar ya. Kadınlarla mesela koltuk altındaki bir moda vardı bir ara. Ben hiç görmedim ama sosyal medyada gördüm, duydum sadece. Kadınlar da koltuk altındaki tüyleri uzatıp boyuyorlardı. <laughs> Bunu birisinden görmüştüm. Yani sosyal medyada paylaşmıştım. Ben mi yapsam, ben de mi yapsam falan gibisinden. Böyle ya. Bence bu feministlik değildir. Bu iğrençliktir. Bence kendini nasıl hissediyorsan öyle yapmalısındır. Mesela bir insan nasıl rahatsa öyle olmalı. Mesela bir erkek isterse koltuk altı tüylerini kesebilir. Veya bir kadın tüylerini isterse almaz. Ama bu bence temizlikle alakalı bir şeydir. Ve bence tüylerini almalısın. Nasıl rahat ediyorsan öyle bir şekilde almalısın. İşte feministlikle alakalı konuşuyorduk en son. Ya 2 saat, 2 dakika zaten feminist. 2 saat, 2 dakika zaten kameraya bakıyorum. İşte kameramı nasıl düzelttiğimi izlediğiniz <laughs> videoda. Ya hani böyle hani nasıl rahat ediyorsan öyle olmasın bence. Tüylerini o şekilde almalısın. Böyle tüylerin batar, rahatsız eder, pis gözükür, kötü gözükür, simsiyah olur falan. O zaman alabilirsin hani. Onun dışı seyrek olur, rahatsız etmez, azdır, açık renktir, gözükmüyordur falan. O zaman almazsın yani. Sana bağlı bir şey. Bir cahille ile tartışmak zorunda olduğunda ne yaparsın? Hemen oradan uzaklaşırım, run. Run yani. <laughs> Kaç Ayşen kaç. Şöyle ben konuşmam. Ama şöyle bir şey. Bir defasında ben Ankara'ya gitmiştim. Ve Ankara'da yaşlı bir tane teyze sanki hani orada herkes sıra bekliyormuş gibi ve herkes sırayla otobüse biniyormuş gibi. Hani biliyorsunuz otobüse sırayla binilmiyor. Kim önce gittiyse veya kim yani biniyor yani. Ve sanki orada sıra almış da kart kağıt bir almış da sırası birmiş gibi orada ben sıra bekledim. Sıra bendeydi. Ben bindim. Ben binecektim. Niye benden önce bindin falan dedi ve onunla birazcık tartışmıştım. Ama onun dışında cahile böyle yaşlı, yani cahile yaşlı demiyorum tabii ki de. Hani yaşlı ile cahil aynı kefeye koymuyorum. Ama cahil ile bu da bence cahillik yani. Hiçbir şey bilmiyor ve konuşuyor.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Hiçbir şey yapmam. Hatta konuşmam. Dinlemem bile yani. Bu şekilde. İnsanlarda en gıcık olduğun 3 hareket nedir? Ben şu 3 hareket dediğine göre Ya şöyle bahsedeyim ya, üç hareket falan yok benim. Sadece ben hırsızlardan nefret ederim arkadaşlar. Başkasının malına göz diken, ya onun kim bilir ne zorluklarla aldı, nasıl kullanıyor, seviyor, kendisine ait yani. Buna göz diken insanlardan nefret ederim. Bunun dışında yani hırsız, hani böyle izinsiz bir şey alanlardan hiç sevmem, hiç haz etmem yani. İzinsiz hiçbir şey de almam zaten. İzin alırım muhakkak ve karıştırmam yani. Bunun dışında böyle egolu insanları hiç sevmem. Hani böyle <laughs> yani nasıl tarif edeceğimi bilemedim. Yani şöyle hani böyle ay ben Ayşe'nim canım sen kimsin ya pardon. Böyle tarif edebilirim. Ben Ayşe'nim canım sen kim oluyorsun? Mesela şöyle tarif edeyim. Bir tane dizi izlemiştim. İsmi Şahane Hayatım. Ve orada küçük bir kız vardı. İsmini Şebnem diye mi ne değiştirdiler. Mesela orada bir tane kadın vardı. İzlediyseniz biliyorsunuzdur. En başında ilkokul arkadaşının annesi rolündeydi. Hani kadın diyor ki böyle, bu ev şu fiyata ve sen çalışarak, okuyarak, çok böyle bir işe girerek, matematik dehasıydı kız, bunu dediği kız. Böyle okuyarak, çalışarak sen bu evin sahibi olacağını mı, böyle bir ev yaptırabileceğini, alabileceğini mi düşünüyorsun? Benim babam ne demişti o ya? Ünlü bir cumhurbaşkanı. <laughs> Neyse mesela bir şey demişti, onu şu an hatırlayamadım. Mesela çok ünlü böyle iş adamlarının falan iş adamı ailesi varmış yani. Yani ailesinde bir büyük bir iş adamı varmış ve işte bu iş adamı, şu benim kocam iş adamı, benim dedem iş adamı, babam iş adamı, çok zenginler falan diyordu ve ben bu şekilde bu evde yaşıyorum, böyle yaptım hani diyordu ve böyle çocukları okumamayı ve böyle zengin adamlarla evlenmeyi, zengin ailesi olan varlıklı insanlarla evlenmeye falan sürüklüyordu. Ben bu konuya nereden geldim? Ha, insanlarla en gıcık olduğum hareketler budur yani, ego. Sinir oldum orada zaten ben o filmi, diziydi bu Şahane Hayatım dizi. Dizi izlerken o kadına gıcık oldum. Hani kadının hiçbir vasfı yok. Tek böyle yapabildiği şey zengin bir adamla evlenmek ve ailesinde de zengin insanların olması, iş adamlarının olması falan. Kadın hiçbir şeyden anlamıyor, kadın hiç çalışmıyor falan. O da tek vasfı ev hanımı olması ve çok bilmiş bilmiş kıza, matematik dehası kıza Sen okuyarak böyle bir evde oturabileceğini mi sanıyorsun diyorum. Sadece kendisini düşünen insan ve egolu insan ve vahşi insan, acımasız insan. Ama acımasız olmak isterdim bak. Ama her şey bir kıvamında. Mesela bir tane hayvana yapılan acımasızlığı hiç sevmem. Bunun dışında böyle insanlara yapılan acımasızlık, böyle vahşet yani. Bunları hiç sevmem yani. Bir de bencillik, sadece kendisini düşünen insan ve empatiden yoksun olan insan. 5 tane falan oldu ama neyse. Empati, çok fazla empati yapıyorum. Ama empatiden yoksun olunca da insan vahşi oluyor yani. Ne yaptığını bilmiyor yani. Cani cani hareketler. Haberlerde görüyoruz yani. Vahşet yani. Baş kesendir işte, samuray kılıcıyla hayvana eziyet, köpeğe tecavüz falan. Her neyse bunları hiç sevmem yani. Bu hareketleri yapan insanları sevmem. İnsanlarda en gıcık olduğum hareket bu saydıklarımın harekettir yani. Bencillik, kendisini düşünen, bencil, yani hırsızlık, başkasının malına göz diken, vahşet, acımasız ve egolu. <laughs> Hepsini saydım. Neyse ben bu insanlara gıcık olurum. Zaten bu saydıklarıma bence herkes gıcık olur diye düşündüm şu an. Şimdi son sorumuza gelelim. Sırayla gideceğim arkadaşlar. Hani en başında demiştim ya işte bir şeylerden bahsetmiştim. Neyse onu boş verdim. Gerçekten hayal kırıklığına ne zaman uğradın? Ya hayal kırıklığı denilince insan aklına hemen bir şey geliyor hani böyle. Aşık oldum, beni aldattı, hayal kırıklığına uğradım, beni kandırdı. Tabii ki de bu hayal kırıklığıdır. Ama bence hayal kırıklığı bir şeyden yüksek not alacaksındır ama ve alamamışsındır. Hayal kırıklığı. Bunun dışında bir tane elbise dikecektim. O da çok beceriksiz olduğumu fark ettim. Dikemedim ve hayal kırıklığına uğradım. Bu yani. Bence hayal kırıklığı böyle bir şeydir. 4 tane soruyu da sonraya bıraktım. Aslında bir sonraki 4 tane soruda ikisi üzerine roman yazabilirim. Yani çok uzun konuşacağım. Ama yine de buna rağmen yani bir tanesini aslında bu videoda cevaplayacaktım. Ama buna rağmen yine de bu video çok uzun oldu diye düşündüğümden dolayı o 2 tane sorudan bir tanesini şimdi cevaplamadım. Umarım anlamışsınızdır. Yani çok uzun bir video oldu bence. Defterlerden falan bahsettim, konuştum. 2 saat kameramı silmeye çalıştım. Neyse bu şekilde bir videoydu arkadaşlar. Bye bye. Güle güle.